Tabii takoz aslında işini çok iyi yapıyor. En az sayıda parçayla çalışan mükemmele yakın bir makine. İşini o kadar mükemmel yapıyor ki uçağın önüne koyuyorsunuz Ee, ve uçak hiçbir yere gidemiyor. Bütün o e, bir anlamda e, mükemmel zincir çöküyor. İşte bunu kaldırmayı bilmezsen, toplum bunu kaldırmayı bilmezse asla uçak da yapamazsın, havacılıkta tarih de yazamazsın. Bunu iyi bileceksin yani. Bu parça önemli bakın. Şundan, bütün bu sistemden daha önemlisi bunları kaldırmayı bilmek. Bir daha tarihimiz akamete uğramasın diye. Çünkü daha önemlisi bu. Bir daha tarih tekerrür etmesin diye. Çok daha önemlisi bu. Biz bunu yapacağız. Bundan sonraki nesiller uzay araçları yapacak. Bizden sonraki nesiller çok daha ilerini yapacak. Ama takozları kaldırmayı beceremezler.